Kavgacıyım evet. Huzursuzluk çıkarırım evet.
Hepimiz çok komiyiz.
Bunları söylemeyeceğim yayınlanmadı da.
Dürüst olmam lazım.
Zorluları söyle.
Yok.
Bu muydu senin doğru?
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sorularımız var sizlere. Hemen soruyorum. Canlandırdığınız karakterlerde kendinizle özdeşleştirdiğiniz özellikler var mı?
Hırs var yani hani hırstan ziyade belli bir şeyleri yaşıyor. Acılarını çekti. Tamam artık kalkayım toparlanayım e, raddesini beklerken başka şeyler oldu. Onları söylemeyeceğim yayınlanmadı da. Yani çok benzemiyoruz aslında Gizem'le. Ben keşke bir fırsatım olsa da Nilsu'dan bir şeyler bazen katabilsem.
Ben de karakterime benzemiyorum. Benim de kendi hayatımda doğruyla ilgili meselelerim oluyor. Karakterin de kendi hayatında doğrularıyla ilgili bir mücadelesi var. Savunduğu bir mesele var. O noktada belki buluştuğumuz bazı yanlar olabilir ama eylemsel olarak ya da tercihsel olarak değil yani.
Benim Aylin'le benzeyen özelliklerim var. Sadece benim dışa vurumlarım daha farklı. E tabii bir de o 17 yaşında olduğu için bazı şeyler onda daha toy, daha böyle haşin duygularla hareket edebiliyor. Ama e, sanırım anaçlığımız evet böyle koruma içgüdümüz benziyor. O bazen anne figürü yerine kendini koyabiliyor arkadaşlarına karşı. Bendeki öyle değil. Onun dışında ben de Aylin gibi daha yani bilmiyorum ikimiz de evet cesuruz ama dediğim gibi hani çıkış noktaları farklı bazı şeylerin.
Peki dizideki favori çiftiniz kim? Sadgül, Arlin, Argiz.
Satgöl
Sadgül. Çok tatlılar. Zaten sahnelerin çoğu doğaçlama akıyor. İkisi de çok iyi. İzlettiriyor, eğlendiriyor. Sadgül forever.
en büyük e, en büyük samimiyetin ve içtenliğin gerçekten Satgül'de olduğunu düşünüyorum. O doğaçlamalarla birlikte.
Setteki en komik kişi kim?
Ali. Ben Ali'ye çok gülüyorum. Onur da çok komik. Nilsu da çok komik. Yani aslında hepimiz çok komiyiz.
<laughs> Komik insanlarız.
Ee, biz yani çok keyifli bir set ortamımız var. O yüzden bilmiyorum herkes dediğim gibi biraz komik.
Ali Berge diyorum.
Ben Onur diyorum. Çünkü e, çok
Sen ona çok gülüyorsun.
<laughs> Onur komik.
Çünkü onun e, kafası öyle ki böyle bilmediği video, bilmediği komik videolar hiçbir şey yok. Her şeyi böyle oturup sadece o videoları izleyip akşama kadar gülüyoruz.
Ve betimlemeleri.
Evet, betimlemeler var. Bizim Gürdal mesela bardağa benziyor demişti. <laughs> Benziyor mu biraz?
Setteki en enerjik kişi kim?
İki kişi geldi aklıma hemen söylüyorum. Melisa ve yanımdaki hanımefendi Nilsu Hanım.
Melisa çok komik. Ben nasıl unuturum Melisa'yı?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Enerji konusunda hiç durmuyor ama.
Melisa yemin ediyorum sürekli böyle. Ne haber? Hoş geldiniz gidiyorum ben. Bye.
Yorgun olsa bile öyle.
Sürekli böyle. Ay, harika bir insan. Melisa hem çok komik hem şey. Ama Onur'la da gülüyoruz.
Evet ben de Melisa diyorum. Enerjisi aşırı yüksek. Onun dışında Nilsu. Evet ikisi.
Setteki en disiplinli kişi kim?
Özgü.
Özgü.
Ve tabii ki hepimiz. <laughs> Şimdi bize disiplinsiz böyle e, rahat zannetmesinler.
Peki setteki en sakar kişi kim?
Rojbin.
Evet Rojbin.
Rojbin.
Rojbin. Ali'de de var bence.
Yok yok Rojbin ya.
Ya yok ya düz yolda yürüse bile düşüyor bir yerini kırıyor o yüzden.
Rojbin yani Rojbin.
Ya Rojbin'i köpek
Evet ya.
Gerçekten.
ısırdı arkadaş.
Murat var bir de.
Aa gerçekten Rojbin evet.
Murat ve Furkan Murat Uğur inanılmaz bir hikayeleri var. Böyle birbirleriyle kickbox gibi bir şey yapıyorlar böyle.
Aa.
Gerçekten gerçekten birbirlerine vurdular ve Murat'ın gözü bayağı şiş ve mor gezdi birkaç gün.
Gerçekten yaşandı bir şeyler. Sahne öncesi.
Böyle sakarlıklarımız birbirimize zarar veriyoruz.
Özgü Delikanlı olarak Aylin ile arkadaşlık yapar mıydın?
Kesinlikle yapardım. Düşünmeden sorgulamadan kesinlikle.
Peki Gizem'le arkadaşlık yapar mıydın?
Ah.
Dürüst ol.
Dürüst olmam lazım.
Zorluları söyle.
Yok. Yok yapmazdım.
Bu muydu senin doğrun?
Doğru mu buydu?
Yazıklar olsun.
Peki Nilsu Berfin olarak Mert'le arkadaşlık yapar mıydın?
Ha, elime düştü.
Gerçeği söyleyeceksin ya. 23.
Yapardım. Ben yapardım.
Aa işte dürüst.
Gizem'in tedavi edilmeye ihtiyacı var. <laughs> Gerçekten.
Peki Nilsu Berfin olarak Aylin'le arkadaşlık yapar mıydın?
Yapardım. Zaten Aylin e, karakter... Aslında hem kendisi anaç bir insan. E, Aylin karakterine de biraz onu yansıtıyor. Gizem'in şefkate ihtiyacı var.
Anladım ki sette herkesin bir anaçlığa ihtiyacı var.
Güzel.
Herkes Sanem'e anaç diyor çünkü.
O görevde ben de sanırım.
Gerçekten. E, yapardım yani.
Sanem Babi olarak Gizem'le arkadaşlık yapar mıydın?
Yapardım. Ben e, Gizem'i tanımaya çalışırdım.
Sanem Babi olarak Mert'le arkadaşlık yapar mıydın?
Yapardım.
Peki Nilsu Berfin olarak Mert'le sevgili olur muydu?
Mert.
Yüzde elli elli.
50-50. <laughs> Çünkü şey Mert kavgacıyım evet. <laughs> <laughs> Huzursuzluk çıkarırım evet. Ama perdelerimi kaldırınca ponçik kedi gibi bir insanım bir karakteri.
Kedi gibi.
Bilmiyorum hiç o yönden bakmadım. Bana farklı bir bakış açısı bıraktın. Haftaya tekrar sor. Tekrar <laughs> düşündükten sonra söyleyeyim.
Peki Sanem Babi olarak Mert'le sevgili olur muydun?
Yani şimdi Aylin biliyorsunuz ki <laughs> Mert'e zaten aşıktı. Ee, Mert karar bi- bilemedim ben de.
Peki
Geliyor soru.
Özgü Delikanlı olarak Aylin karakteriyle sevgili olur muydun?
Heh. Olur. Çünkü böyle e, sadık seven, içindeki tutkunun, aşkın ve sevgisinin peşinden koşan çok insan kaldığını düşünmüyorum o yüzden.
Gizem ile sevgili olur muydun?
İnsanın e, değişen dönemlerine göre tercihleri, kafasındaki fikirleri ve içindeki arzularının da değiştiğini düşündüğüm için e, mutlaka Gizem gibi birini de tanımak isterdim.
Peki sizce Arlin mi, Argiz mi?
Aygiz.
Aygiz bence ya. Niye? Bence Aygiz de güzel olur.
Evet, Aygiz çok tatlı oldu.
Çünkü bizim böyle set arkasında biz asla böyle hani şey istiyoruz. Böyle hani Gizem'le Aylin keşke arkadaş olsa.
Evet.
Ee, bilmem senaryo geliyor. Bakıyorsun mesela Sanem geliyor diyor ki ben yine sana sallıyorum. Niye? <laughs> Diyor.
Ya çünkü şöyle bir şey var. Aslında Melek olsun, Aylin olsun, Gizem olsun bunlar birbirini çok iyi anlayabilecek e, kızlar.
Evet.
Çok iyi bir arkadaşlık doğar ama o yüzden az önce de şey dedim hani ben Sanem olarak Gizem'le arkadaş olurdum çünkü onu tanımaya çalışırdım ama Aylin buna pek bir fırsatı olmadı.
Evet. Bence olmalı.
E, o yüzden biz Aygiz diyoruz.
Evet Aygiz.
Fanlarınızdan aldığınız en güzel hediye neydi?
Ben e, bir tane almıştım. Ya, şu bayağı duygulanıp ağlamıştım hatta. Böyle 7-8 yaşlarında bir kız çocuğu çok güzel bir mektup yazmış ve bütün fotoğraflarımı kesmiş tek tek bir deftere yapıştırmış. Yıllar oldu. 3 yıl oldu. Hala saklıyorum onu. Çok teşekkür ederim. Ben böyle manevi değeri ve hani o emek gerektiren şeyleri çok seviyorum. Ya göndermek isterseniz adresimi verebilirim.
Ben de doğum günümde çok güzel şeyler aldım. Hakikaten çok duygusallaştım o gece. E, İyi ki varlar yani. Ben de şu an bir duygusallaştım yani.
Ben daha farklı bir şey söylemek istiyorum. Ee, bizim dizimizdeki bütün şipler çok kıymetli, çok güzel işleniyorlar. Ama e, kitle olarak e, Aylin bu anlamda benim için çok kıymetli. Çünkü e, çok güzel sosyal medyada videolar editliyorlar. E, onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Peki Gelsin Hayat Bildiği Gibi izleyicilerine ne demek istersiniz?
Sizi çok seviyoruz. İlk günden beri bizi destekliyorsunuz. Mesajlarınızı alıyoruz. Çok teşekkür ederiz varlığınızı hissettirdiğiniz için. Ben bunları söylemek istiyorum. İzlemeye devam edin. Umarım eee, yani uzun soluklu bir iş olur.
Sizin desteğinizi her yerde hissediyoruz.
Biz de sizin ekran başında daha da heyecanla hikayeyi takip etmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Daha da çok çalışacağız. Daha da sıkı sarılacağız hikayemize. İyi ki varsınız diyorum.
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Çok teşekkürler her şey için. Bizi izlediğiniz için, bize, hikayemize inandığınız için. Eee, varlığınızı hep hissediyoruz. Çok teşekkürler.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
GelsinHayat bildiği gibi gelsin.